Canlar, analitik geometri karma test 2'deyiz. İlk soruyla hemen başlıyorum. Dik koordinat düzleminde bir üçgen DEF bulundukları kenarların orta noktaları diyor. D noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu konu anlatımında size söyledim. Burada 3 farklı şekilde paralel kenar oluştuğunu hatırlayalım. Yani DEFB bir paralel kenardır. BFCE bir paralel kenardır. AEFD bir paralel kenardır. Bunları söylemiştik. Yani konu anlatımını dikkatli dinleyen arkadaşlar bu soruyu çözmekte hiç zorlanmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz D noktası bize sorulduğu için arkadaşlar hemen şunları birleştiriyoruz. Kenarların orta noktaları verildiği için arkadaşlar EF ile AB paraleldir. DF ile AC paraleldir. Dolayısıyla bu bir paralel kenardır. Yani DFEA'nın paralel kenar olduğunu söyleyeceğiz. Ondan sonra da paralel kenar kuralı. Yani karşılıklı, çapraz karşılıklı olanların apsisleri toplamı yani 4 artı 2 x ile eksi 1'in toplamına ne olmalı? Eşit olmalı. Buradan x'i bulacağız beraber. Şöyle yapalım. Eksi 1'i karşıya aldık. Burası 6, 1 geldi değil mi? X'i 7 bulduk. Ondan sonra ordinatlar için de aynı şeyi yapıyorum. 3 eksi 2 eşit olmalıdır 2 artı y'ye. 2 artı y yazdım. 3'ten 1 çıktı, 2 çıktı, 1 kaldı. 1 eşittir 2 artı y. 2'yi de karşıya aldığımızda y'yi eksi 1 bulduk. D noktasının koordinatları toplamı sorulmuş bana. Yani 7 eksi 1 eşittir 6 olmalı. Doğru cevap Bursa'dır diyoruz. İkinci sorumuza baktık. Bir doğru parçasını verilen bir oranda bölen noktanın koordinatları başlığı altında bunu verdik arkadaşlar. Bakın şimdi. A ve B'yi çizdik bakın. Yani bir doğru parçası uç noktaları A, B olan doğru parça. 3, 4. B noktası da şurada olsun. Eksi 3'e 13. Bize C eleman AB demiş. Yani AB doğru parçasının içinde bir C noktası seçeceğiz. Buradaki C noktasının oranı da verilmiş. Eğer AC'ye K dersek CB 2 tane K olmalı. Yani C A'ya yakın olmalı. Bakın AC'ye K dedik. CB 2K. Şimdi koordinatları bulmak için ne yapıyorum? Apsisi tuttum hocam. 3'ten eksi 3'e gitmiş bu adam. 3'ten eksi 3'e azalma var değil mi? Ne kadar azalma var? 6 birim azalma var. Nerede? Yolumuz 3K. 3K'da 6 azalma varsa K'da 2 azalma vardır. Şimdi A'dan C'ye gidiyorsun. O zaman 2 azalman lazım çünkü yolun K. 3'ten 2 azaldığın zaman C'nin apsisini 1 bulursun. Şimdi geldim ordinat bulmaya. 4'ten 13'e gitmişim. Hocam 4'ten 13'e ne oldu? 9 birim artma oldu. 9 artış var. Yolumuz 3K. 3K'da 9 artıyorsak her K'da 3 artarız. A'dan C'ye giderken yolumuz K olduğu için demek ki 4'ü 3 arttıracağız. Sonuç 7. C noktasının koordinatları 1,7 yani C şıkkı olmalıdır.
Üçüncü soruma baktım. AB dışında bir C noktası diyor. Bak burada da C aslında aynı konu mantığı içinde ama C noktası AB doğrusunun dışında bir yerde. O zaman ne yapıyorduk? Hangi tarafta dışında olduğunu bulmak için buradaki oranı kullanıyorduk. AC'ye eğer 7K dersek 4 kere 7 28. BC'nin 4K olması lazım. 7 kere 4 28 olacak. Tamam. Şimdi biz A'yı B'yi yerleştirelim. Sonra karar verelim nerede olduğunu. A noktası 2,3. B noktası şurada olsun. 5,-3. Şimdi B tarafında mı A tarafında mı? Onu dediğim gibi oran belirleyecek bana. Eğer C'yi buraya koysam AC 7K iken BC'nin 4K olma olasılığı var mı arkadaşlar? Bakın burası 7K iken buranın 4K olma olasılığı yok. O zaman ne yapıyorum? Demek ki bu tarafta değilmiş C diyorum. Öyleyse C'nin yerini değiştiriyorum. Demek ki bu taraftaymış. Buraya yazdım. Bakın BC 4K iken AC'nin kaç K olduğunu söylemiş adam 7K. Şimdi burası 3K olabilir. Artık oldu. Şimdi bundan sonra işlemim aynı. Yaptığım işlem yukarıda yaptığım işlemle aynı arkadaşlar. Bak 2'den 5'e gitti adam. Yani 3 birim arttı. Nerede? 3K'da. 3K'da 3 birim artış varsa her K'daki artış miktarı 1 olacağı için B'den C'ye giderken yolu 4K olduğundan 4 birim artmasını bekleyeceğiz. 5'i 4 arttırırsam 9 bulurum. Geldim ordinat bulmaya. 3'ten eksi 3'e gitmişim. 6 birim bir azalma var. Nerede? 3K'da. 3K'da 6 azalıyorsa her K'da 2 azalması lazım. Buradan yani B'den C'ye giderken 4K yolum olduğu için 8 azalmasını bekleyeceğim. Eksi 3'ü 8 azaltırsam eksi 11 olur. Benim C noktasının koordinatlarını da bulmuş oldum. Bana koordinatların toplamı sorulmuş. Yani 9 eksi 11 kaçtır? Eksi 2'dir. Doğru cevap Bursa olmalı. Geldik 4'e. Bir koordinat düzleminde köşe koordinatları ABC olan ABC üçgenin ağırlık merkezini bize vermiş. Bakın ağırlık merkezi koordinatları nasıl buluyorduk? Absislerin hepsini topluyordum. 3 tane absis var. 3'e bölüyordum. Yani 2 artı 3 artı B bölü 3 G noktasının apsisi olmalı. Buradan B'yi bulacağım. İçler dışlar yaptım hocam. Burası 5 artı B yaptı. 3 ile eksi 1'i çarpınca eksi 3 oldu. 5'i de karşıya aldık. B'yi eksi 8 bulduk. Şimdi diğerini bulalım. Ordinatlar toplayacağız. A artı 2 artı 5 bölü 3 eşit olmalı 4 diyeceğiz. Yine içler dışlar yaptık arkadaşlar. Buradan A artı 7. A artı 7 3 kere 4 12 yaptı. Buradan 7'yi karşıya aldığımda A'yı da 5 buldum. Şimdi benden sorulan şey A'dan diyor B'yi çıkart. B'de de eksi olduğunu unutma. Yani buradaki işlem eksisi, bir de burada B'nin eksi olduğu için onu da yazdım. İkisi birden ne yaptı? 5 eksi eksi 8'den toplam 13 oldu. Yani artıya döndü değil mi?
Devam ediyoruz. 5. sorumuz. Köşe koordinatları ABC olan ABC üçgenin ağırlık merkezinin orijine uzaklığı. Yani önce diyor ağırlık merkezini bul. Sonra da diyor orijinle arasındaki mesafeyi bul. Peki bulalım. 3 artı 4 artı 5. Apsislerin hepsini toplayıp 3'e böldüm. 5 ne yaptı burası? 7, 5 daha 12. 3'e böldüğümüzde 4 bulduk. Bu ağırlık merkezinin neyidir? Apsisidir. Geldik ordinatları toplamaya. Eksi 3 artı eksi 1 değil mi? Artı 13 bölü 3. Yani 13'ten 4 çıkar. 9 3'e bölersem 3 bulurum. 4'e 3 noktasının orijine yani O noktası 0, 0'a uzaklığını bulacağım. G, O arasındaki mesafeyi nasıl buluyordum canlar? Apsisler arasındaki fark 4 eksi 0'ın karesi artı 3 eksi 0'ın karesi. Ordinatlar arasındaki farkın karesinin karekökü diyorduk. 3, 4, 5 üçgeni hocam bu. Doğru cevap Edirne'dir. Geldim 6'ya. Hocam dik koordinat düzleminde bir tane dikdörtgenim var. Bu dikdörtgende D noktasının koordinatları hangisi diye sorulmuş bana. Bak burasını soruyor bana. Şimdi B koordinatlarını biliyor musun? Bilmiyorsun. Yola çıkacağın şey nedir? Dikdörtgenin bir paralel kenar olduğunu öğreneceksin önce, değil mi? Bir de burada acaba bir Öklit üçgeni var mıdır ona bakacağım. Bak şimdi A, B, C üçgenine dikkat edersen dostum, buradaki açı 90 derece değil mi? Evet. Koordinatlar da birbirine dik kesiyordu. Dikten dik indi, Öklit var. Sen bu mesafeyi A noktasının ordinatı yüzünden 2 biliyorsun. OC arasındaki mesafeyi de C noktasının ordinatı yüzünden 8 biliyorsun. Buraya da H yazdım dostum. Ne yazdık? H kare eşittir 2 çarpı 8. Yani Öklit aldık değil mi? 2 kere 8 16. Buradan H'ı ne buldum? 4 buldum. Yani aslında neyi buldum dostum? O noktasından 4 birim sola gittiğimde B noktasının koordinatını bulmuş oldum. Yani eksi 4'e 0 yazmalıyım. Çünkü x ekseni üzerindeyim. Şimdi canlar artık bizim dikdörtgenimizin 3 köşesinin koordinatlarını biliyoruz. D'yi bilmiyoruz. Yani dikdörtgenin paralel kenar olduğunu kullanarak D noktasının koordinatlarını bulacağız. Şimdi bakın çapraz olarak apsisler toplamı 0 artı 0 A ve C noktalarının apsisleri. X de eksi 4'ün toplamına ne olmalı? Eşit olmalı. Buradan x'i ne bulduk canlar? 4 bulduk. Bak D noktasının apsisi 4'müş. Devam ediyorum. Şimdi ordinatı bulacağım. Eksi 8 artı 2 A ve C'nin ordinatları toplamı D ve B'nin ordinatları toplamına yani y artı 0'a eşit. Buradan da y'yi eksi 6 buldum. Yani benim D noktasının koordinatları 4 virgül eksi 6 olmalı. Cevabım Ceyhan'dır diyor.
Geldim 7. soruya canlar. Eğer elimizde bir kare varsa bu bir ne sorusuydu? Eşlik sorusuydu değil mi? Hemen eşlik alacağım ama öncelikle A noktasını bir yazayım. Bak 0'a 2 diyor adam bana. Yani aslında OA arasındaki mesafenin 2 olduğunu biliyoruz. B noktası 5'e 0'mış. O zaman OB arasındaki mesafenin 5 olduğunu biliyoruz. Kareyle çalıştığımız için bütün kenarlar eşit değil mi? D noktası bana sorulduğundan arkadaşlar hemen ne yapacağım? D noktasından sola doğru bir dikme, bir de aşağı doğru dikme atacağım ama onu şimdi atmayacağım, sonra atarım. Yani kırmızı çizdiğim şeyin D noktasının apsisi olduğunu bil ve burasının da ordinatı olduğunu bil, tamam mı? Bak şimdi buna göre hareket ediyorum. Bu üçgenle bu üçgenin eş olduğuna dikkat et. Neden? Çünkü 90'ın gördükleri birbirine eş kenarlar. Ve ben hemen alfa beta yazmaya başladım. Alfa artı beta 90'dır. Çünkü burası dik. Ve burada karenin dikliğinden şurasının alfa olduğunu biliyoruz. Çünkü burası 180 derece. Ve burası da beta olmalı. Şimdi canlar alfa artı beta 90 olduğu için ve biz taradığımız üçgenlerin eşit olduğunu söylediğimizden alfanın karşısı 2 olduğu için biz buraya 2 yazacağız. Beta'nın karşısına da 5 yazacağız. Şimdi D noktasının artık aşağıya inebilirim. D noktasının mavi çizgiyle çizdiğim uzunluğu arkadaşlar aslında D noktasının ordinatına, kırmızı çizdiğim uzunlukta D noktasının apsisine eşittir. Hemen yazıyorum. D noktasının apsisi 2, ordinatı da 5 artı 2'den 7'dir diyorum. D noktasının koordinatları toplamı bana soruluyor. 2 ile 7'yi topladığım zaman cevabım 9 oluyor. Geldim 8'e. Şimdi bir tane ikizkenar üçgenim var. Çok güzel. Bak B noktasının koordinatları bana sorulmuş. Ben hemen bu ikizkenar üçgeni çalıştıracağım. Şimdi bu uzunluğu bilmiyorum ama ikizkenar üçgende tepenin yani şuradaki A noktasının değerlerini biliyorum. Bu benim için çok kritik bir nokta. Hemen şöyle yapmam lazım arkadaşlar. A'dan aşağıya bir tane dik indireceğim. Bu indirdiğim dikin uzunluğu aslında A noktasının x eksenine uzaklığı değil midir? X eksenine uzaklık da noktamızın ordinatının mutlak değeriydi. Yani 5'e eşit. Buradan buraya kadar mesafen de kaç senin? Bakın O'dan buraya kadar gelmişsin. Bu da ordinata eşit. Yani 12 birim. Peki 5, 12 ne üçgeni vardı? Bakın şurada 5, 12 bir dik üçgen kurduk. Bakın burasının 13 olduğunu bulduk. Yani ikiz kenarımızın bir tanesi 13'müş. Demek ki OB arasındaki mesafe de 13 olmalı. Öyleyse dikten B'ye kadar mesafem 1 oldu. Şimdi B noktasının koordinatları hangisidir diye sorulmuş. Ben başlangıçtan başlayıp 13 birim sağa doğru gidersem B'yi bulurum. Demek ki B'nin koordinatları 13,0 olmalı. Doğru cevap Denizli'dir.
Geldim 9'a. Bak şimdi yine Öklit, gene Öklit. Yani yine üçgenlerle yola çıkıyoruz. Arkadaşlar B'yi sana vermişler. Sen biliyorsun B noktasının Y eksenine uzaklığı dediğim zaman ne anlıyorsun? Y eksenine uzaklık noktamızın apsisinin mutlak değeri yani 6. Peki X eksenine uzaklık dediğim zaman ona da 9 yazacaksın değil mi? Bak şu mesafede 9. O da buraya eşit değil mi? Evet hocam, burası 9 birim. Şöyle de düşünebilirsin. Ben başlangıçtan 6 birim sağa gittim. 9 birim yukarı gittim. Bak 9 birim burası, yani buna eşit. Şimdi ne yapmış oldum? Dikten dik inmiş oldum. O zaman bu üçgende ne yapabiliyorum? Öklit alabiliyorum. Buraya şu kısmı arkadaşlar isterseniz A diyelim. Küçük A. 6'nın karesi 9 çarpı A olmalı. Öklit aldım. 36 eşittir 9A'dan. A'yı ne bulduk canlar? 4 bulduk. Bak burasını 4 buldum. Bize büyük A noktasının ordinatı sorulmuş. Biz başlangıçtan ne kadar yukarı çıkarsak büyük A'yı buluruz? 13 birim. O zaman ordinat 0'a 13 koordinatları, ordinatı da 13 olmak zorundadır diyor. Geldim 10. soruya arkadaşlar. Boyalı alanı bana sormuş. Boyalı alanı nasıl bulabilirim? Şimdi canlar bu biraz güzel bir soru aslında. Nasıl yapılabilir? Şimdi şurada özetlemeye çalışalım. Biz A noktasını biliyoruz. A noktasının x eksenine uzaklığı dediğim zaman noktamızın ordinatının mutlak değerini almamız gerektiği için şuraya 6 birim yazacağız. Y eksenine uzaklığı dediğim zaman y eksenine uzaklığı şurası. O da noktamızın apsisinin mutlak değeri olacak. Buraya da 6 yazdım. Şimdi arkadaşlar şurası 90 derece. Buraya dikkat edeceğimiz bir şey var. Şuraya alfa diyelim. Burası da 90. Bakın şu dörtgene bakmanızı istiyorum. DOBA dörtgeni. Buradaki açı 90, buradaki açı 90. Yani buralar 180. Peki bu dörtgenin iç açılar toplamı kaç derece olmalı? Dörtgen olduğu için 360 diyeceğim değil mi? Bu 90, bu 90 ise burası 180. Demek ki bu alfa ise buradaki açı 180 eksi alfa olmalı. Hemen şuraya 180 eksi alfa yazıyorum. Çünkü bununla bunun toplamı da 180 olmalı. Şimdi bu durumda ne elde etmiş oldum biliyor musunuz? Bakın şuradaki açınız 180 olduğundan hemen bu açının arkasının alfa olduğunu gözlemlemiş oldum. Tamam. Bak bu çok kritik bir yer. Şimdi bundan sonra canlar şuna bakacaksınız. Buradaki üçgene dikkat edin. Yeşil boyadığım üçgene. Bu üçgenle şu üçgene çok dikkat etmemiz lazım. Bakın bunlar birbirinin eşi çıktılar. Neden?
Çünkü 90'ın karşısı 90'ın karşısına eşit. Bakın. Alfanın karşısı 6, alfanın karşısı 6. O zaman bu uzunluk da şu uzunluğa ne oldu? Eşit oldu. Yani ben burada eğer burada oluşturduğum şu uzunluk 6 olduğu için burası da 6, burası da 6 yazacağım ya. Şu yeşil alana S yazsam burası da S olacak. Buraya da A diyeceğim. Bak, yine açık ve net söylemeye çalışayım. Bana adam az önce A artı S'yi sormadı mı? A ile S'nin toplamı, yani boyalı bölgenin alanı sordu. Peki burasına bakıyorum. Şu A artı S değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bu karemizin alanı da A artı S. Öyleyse bir kenarı 6 olan karemizin alanı nedir? 6 çarpı 6, 36. Bu da bizim sonucumuz olmak zorundadır diyoruz. Geldik 11. örneğimize arkadaşlar. Eşkenar dörtgenle çalışıyoruz. Çok iyi. Bak şimdi. Eşkenar dörtgenin bir kenarı sana verilmiş aslında. Sen başlangıçtan 6 birim sağa gitmişsin D. Başlangıçtan 16 birim sağa gitmişsin C gelmiş nokta olarak. O zaman aradaki mesafen kaçtır senin? 10 birimdir değil mi dostum? Eşkenar dörtgen diyor. Bütün kenarların eşit olması gerektiğini biliyorum. Hepsine 10 yazabiliyor muyum? Yazıyorum. Şimdi peki şimdi bunu düşünelim. Şurayı AOD üçgenine dikkatle bakalım. Burası 6 değil mi hocam? D noktasının apsisi 6 olduğu için burası 6. Burada 90 derecelik bir açı var. 6 var, 10 var. O zaman diğer yani AO uzunluğunun 8 olması gerektiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Şimdi artık işimiz bitti. Şurada göstermeye çalışayım. Bakın B noktasının y eksenine uzaklığı noktanın apsisinin mutlak değeri değil miydi? Yani A 10'dur. Bakın B noktasındaki A koordinatımız 10'dur. Peki B'yi nasıl bulacaksın hocam? B'de şöyle düşünün. Biz buraya doğru ineceğiz ya. Şu kırmızı çizginin uzunluğu aslında AO'ya eşit değil mi? Yani 8 değil mi? Evet. O zaman B noktası yani küçük B'de 8 olmak zorundadır. B noktasının koordinatları hangisidir diye sormuş. 10,8'dir diye cevap vereceğiz. Geldik 12. sorumuza arkadaşlar. 5 tane eş dikdörtgenimiz var. Bunlar yerleştirilmiş. Bakın A noktası bize verilmiş ya. Buradan hareket edeceğimiz kesin. Şimdi ben bunu nasıl buluyorum A noktasını? Sağa doğru 8 birim gitmişim. Yukarı doğru 4 birim gitmişim. Bak yukarı doğru 4 birim gitmişim. Bunlar eş dikdörtgenler ya. Kısa kenarları aynı olduğu için isterseniz bunlara A yazalım. Şimdi benim şu mesafemin kaç olduğunu biliyorum ben. 4 olduğunu biliyorum. O zaman kısa kenarlar ne çıktı? 2 tane A eşittir 4'ten 2 çıktı. Demek ki bizim dikdörtgenlerimizin kısa kenarları 2'ymiş. Hemen yazalım üzerine. Buralar 2'ymiş hocam. Tamam. Peki uzun kenarla ilgili bilgi sahibi olabilmek için neye ihtiyacımız var? Bakın biz buradan aşağı indik. Burası neydi? 4'tü değil mi? Buraya kadar geldiğimizde 8'di. Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Hocam şurası 2 değil mi? Bak şurası 2.
Şimdi tekrar bu tarafa doğru gideyim. Mavi ile gideyim bari de görünsün orası. Bak buraya kadar geldim. A için 8 birim oldu orası. Şuradan da şöyle aşağı ineyim. Bak bu mavi çizgi 8 birim. Burası 2. Şuraya bak. Şu uzunluk ne? Biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama 2 ile bir şeyin toplamının 8 olduğunu biliyorum. Değil mi? Bak mavi çizgi. 2 ile bu dikdörtgenin uzun kenarının toplamının 8 olduğunu biliyorum. O zaman uzun kenar 6 çıktı mı? Çıktı. Şimdi uzun kenara 6 yazdık. Kısa kenarı 2 bulduk. Hocam ben şimdi B'ye doğru yolculuk yapmak istiyorum. Merkezden yani orijinden yola çıktım. Sağa doğru ne kadar gidersem acaba B'nin apsisini bulurum. Bak sağa doğru ne kadar gidersin? 2 artı 2'den 4. Sağa doğru 4 birim gidersem bulurum. Peki yukarı doğru ne kadar gideceğim hocam? Hemen söyleyeyim. Bak şimdi buradan aşağıya inseydin. Şurayı 2 artı 2'den 4 bulduydun ya. Burası da 4 olacaktı. 4 buradan 6 buradan toplamda 10 birim gitmiş olacaktı. A'yı da 4 buldun zaten. 4,10 senin B noktasının koordinatları oldu mu? Oldu. Topla bunları 14 cevabını alırız. Tamam canlar. Evet, buradaki ne yaptık şimdi? Test 2'yi, karma test 2'yi çözdük arkadaşlar. Karma test 3'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.